Biz böyle bir ayakkabıyla çok hoş görünmemize rağmen sakatlayabilir miyiz omurgamızı?
Her yeri sakatlayabiliriz. Ayaktan başlayarak dizler, kalça, omurga, hatta çene ekleminize kadar bu sakatlıklar devam edebilir. Giyecekseniz de çok kısa bir süre belki.
Ne kadar bir süre?
E, günde yarım saat kırk dakika en fazla. O da tümüyle normal bir kas iskelet sisteminiz varsa ama en ufak bir parmak ucunuzda sıkıntı varsa dahi hiç giymemekte yarar var.
Peki nasıl oluyor da bu güzel görüntüden vazgeçmemizi istiyorsunuz? Bir de öyle sormak lazım değil mi? Belki ne olduğunu bilirsek daha mantıklı kullanırız. Böyle şık ve hoş bir ayakkabı, e, şu anda ayak nasıl durumda? Çok mu rahatsız ediyor? Biz buna fark etmesek bile rahatsız mı oluyoruz aslında bilmeden?
Buyurun sizi podyuma alalım. Şöyle bir neler oluyor orada görelim.
Buyurun.
Aslında son derece şık, boyu uzatıyor, yürüyüşte bir hava veriyor. Ancak bunun yanında yandan baktığınız zaman şöyle olması gereken doğru duruşu, sağlıklı duruşu son derece bozduğunu siz de görüyorsunuz. Fark, sağlıklı duruşta e, kollar, bacaklar, gövde ve başın ve boynun birbirleriyle uyum içinde doğru bir diziliminin olması gerekiyor.
Sağlıklı duruş nasıl olmalı da bozuyor?
Yandan baktığımız zaman, siz lütfen karşıya doğru bakın. Kulaktan, omuzlardan, dirsekten, kalçadan, dizden ve ayak bileğinden geçen hayali bir çizgi var, yer çekimi çizgisi. Biz onu bununla aynı şekilde biz de böyle değerlendiriyoruz.
Çekül getirdim bir tane hocam. İnşaatçılar bir çekülünü getirdi.
Biraz daha yukarıdan. Bu çekülün hizasında olması gerekiyor belli anatomik bölgelerin. Oysa burada bunda bir sapma var. Ne var? Dizler arkaya kaçıyor. Dizler arkaya kaçmışsa, olması gerektiği yerden başka bir yere kaçtıysa o yer çekimi kişinin ağırlığı iskelet sistemi üzerine olumsuz etkilerde bulunuyor. İskelet sistemi sinyal vermeden önce de yumuşak dokular ve kaslar yorgunlukla ve yürüyüş bozukluklarıyla, oturuş bozukluklarıyla ve kalıcı iskelet sistemi hasarlarıyla kendisini gösteriyor. Bir süre sonra genç burada mankenimiz ve kendini henüz bırakmış değil ama kilo alma ve bir süre ayakta bu şekilde durduktan sonra özellikle belin bu çukuru daha da öne doğru kaymaya başlıyor. Dizler iyice arkaya geçiyor. Ayak ağrılarının üzerinde tüm omurgaya, başa kadar yansıyan ağrılar başlıyor.
Şu anda çok ciddi şekilde neredeyse bacağın tamamı çizginin arkasına geçmiş durumda.
Arkasına geçti.
Bu tamamen vücudun üst dengesini sağlamak için değil mi?
Tabii ki dengede durabilmek için bu hayali çizginin iyi bir tahterevalinin orta noktası gibi düşünün. Vücudun önünde, arkasında, şöyle dönebilir misiniz lütfen? Ve bu şekilde önden koyduğumuzda da bu hayali çizgiye düşündüğümüzde de tam dönelim lütfen. Sağ ve sol arasındaki iskelet sistemi ve kas dokularının birbirine eşit olması gerekiyor. Güçlerin eşit olması gerekiyor ki tahterevalli dengede dursun. Ama bu denge değişirse sağa sola ya da öne arkaya şekilde o zaman vücutta e, ileri derecede yüklenmeler ve bu yüklenmelerde erken kireçlenmeler, kalıcı iskelet sistemi bozukluklarına yol açıyor.
Çok teşekkür ediyorum. Böyle bir ayakkabıyla ilk olarak ayakta başlayacak sorunlar tabii ki. Özellikle baş parmağınızın hemen arkasında, yere temas eden kemiğin arkasında ağrılar, özellikle bir yirmi dakika yirmi beş dakika sonra ağrılar başlayacak. Orada nasır başlayacak. Muhakkak yüksek topuklu ayakkabı giyen hanımlar bunu biliyorlar.
Hmm.
O nasırlar bir süre sonra şekil bozukluklarına, bir süre sonra kemikte kalıcı hasara neden olacak ve cerrahiye kadar giden e, tedavi seçenekleri gerekecek.
Müdahaleler var.
Siz ne hissediyorsunuz? Bağırmaya başladı mı şu anda ayağınız?
Bir dakika, sesinizi duyamıyoruz ama. Bir ağrı var mı?
Ama bir sıkıntı olabilir belki.
Yok, yok.
Yürürken de topuk parmak ucu yürüyüşü bozulmuştu. Biz önce topuğu, sonra yumuşak bir kayışla parmak ucuyla yürüyoruz. Yani ayakta üç tane kayma yapıyoruz yürürken, sağlıklı yürürken. Biri topukta, biri ortada, diğeri de parmaklarda. Bu şekilde bir ayakkabıyla öyle bir yürüyüşten bahsedemiyoruz. Topuk ve parmak ucu kayma hareketini bozuyor. Ayakta hmm. durmak için belki süreyi uzatabiliriz ama yürüme için böyle bir ayakkabıyı kesinlikle önermiyoruz. Çok şık olsa bile. <laughs> Biraz daha sağlıklı. Neden? Çünkü ön tarafta da topuk olduğu için aslında etkiyen gerçek topuk yüksekliği azalmış. Zaten biz sağlıklı ayakkabıyı sıfır topuk istemiyoruz. Birazdan babetlere de itiraz edeceğim ben. Hmm. Sıfır topuk olması değil, iki iki buçuk santim kadar yüksekliğinin olması. En önemlisi de tabanın siz yere bastığınızda yerden gelen şoku emmesi önemli. Böyle bir ayakkabıda öndeki bu yükseklik nedeniyle bakın arkadaki gerçek yükseklik azalmış. Biraz daha kabul edilebilir. İçine de uygun bir tabanlıkla o şoku emecek, rahatlatacak bir ayakkabı sağlayabilirsek yürüme mesafesini biraz ekleyebiliriz. Sadece ayakta durma değil, kısmen yürüme. Ayakkabıda sadece topuk değil, ön bölümünün yumuşaklığı da çok önemli. Yürürken o parmak dönüş aşamasında, yani şurada eğer yumuşak bir derisi, yumuşak bir kumaş malzemesi varsa bu ayakkabıyı biraz daha kabul edebilir, kabul edilebilir hale taşıyabiliyoruz. Ama yine de biraz daha alçak olsa, içinde güzel bir tabanlığı olsa daha sağlıklı olacaktır.
Dolgu topuk olması bir avantaj mı?
Aslında avantajı var, dezavantajı var. Yükseklik açısından avantaj ama topuğun yere ilk değdiği anda topuğun rahat bir şekilde kayması için bunu bir e, sandalye gibi düşünelim.
Hmm.
Bu sallanan sandalyeler gibi ya da tekerlek gibi e, yumuşak bir kayma hareketi yaparsa daha iyi.
Hı hı.
Oysa bakın burada oldukça dik bir açı var e, ve bu dik açıyı e, yürürken kullanmak erken yorgunluğa ve bacağın arkasında ve dizin ön kısmında özellikle ağrılara neden olabilecektir. Bu da sınıfı geçemedi. Bu ayakkabılar yaz için tabii ki ideal. Topuk yine fazla, iki buçuk santimin üzerinde. Ama bu ayakkabıda güzel bir şey var. Bakın altında sivri açılar yok. Biraz daha dönebilirsek belki daha iyi göreceğiz. Şu bölümünde öne doğru esnemeyi sağlayan bir yumuşaklık var. Yani parmağın, parmak dönüşünü kolaylaştırmış. Topuk çok sert değil ama parmak ucu olumlu. E, yalnız öndeki açıklık bütün parmakların öne doğru çıkmasına, yükseldiğine neden olduğu için iyi bir denge sağlayamıyoruz. Yani ayağın Önünün, ayakkabının önünün parmakları desteklemesi gerekiyor. Hem yumuşak olacak hem destekleyecek. Yaz için güzel, ayak e, rahat, keyifli ama belki biraz daha önden kapalı olsaydı daha rahat olabilirdi. Bir de benim yaşadığım bir sıkıntı, özellikle çorap giydiğinizde açık ayakkabılarda daha öne kayıyorsunuz değil mi ayakkabının içine?
Nedir?
Bu da her an düşme riskini ortaya çıkarıyor.
Her adımda.
Düşmemek için harcadığınız enerji de yine erken yorulmanızı ve kaslara olumsuz yüklenmelere neden olabiliyor. Şık, yaz için güzel, ön tarafı güzel, ayağın ön bölümü ama arkası için hala yüksek diyoruz. Biraz daha alçak olabilir.
Peki burada bir şey daha soracağım. Bakın hanımefendinin topuğunda ayakkabı birazcık bir santim falan daha e, büyük gelmiş.
Öne doğru kaymış.
Bazen böyle yapıyoruz, çok güzel bir ayakkabı buluyoruz. Biraz dar olsun, nasıl olsa açılır dediğimiz ayakkabılar olabiliyor. Ya da hani azıcık büyük ama ayakkabı da çok güzel, sonda kalmış, rakamla uygun alıvereyim diyoruz. Hata mı yapıyoruz?
Evet, hata. En güzel ayakkabı bile olsa ayağınıza yarım numara, bir numara büyük ya da küçük olması o ayakkabıyı sizin için artık ideal olmaktan çıkarıyor. Muhakkak ki ayağa uygun olmalı. Hatta artık e, güzel ayakkabılar, sağlıklı ayakkabılar bir numarayla da gitmiyor. otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz değil. otuz yedi buçuk, otuz sekiz buçuk. Ayağın uzunluğu değil tek kriter, genişliği de önemli. Ayakkabı alırken genişliğini de ayağınıza göre almanızda yarar var. Hele ki bu ayakkabıyı uzun süre giyeyim diyorsanız, biliyorsunuz ki belli yaştan sonraki kırk kırk beş civarında artık ayakta bir yayılma başlıyor. Dolayısıyla her zaman alıştığınız ayakkabı numarasıyla ısrar etmemek lazım. Onu yarım numara, bazen bir numara uzun ve geniş almak da gerekebiliyor. Bunu da unutmayın. Bir de ayakkabı seçerken lütfen dinlenmiş, sabahın erken saatlerinde güzel bir andayken değil, o günü ayakta geçirdiğiniz, yorgun olduğunuz bir dönemde alırsanız gerçek ayakkabı ölçüsüne de ulaşmak mümkün. Burada ayakkabı öne parmaklarının kaymasını engelleyemediği için arkada biraz boşluk gözüküyor. Ee, Zaten çok o geçememişti yine <laughs> sınavı.
Yani bir...
Topuk yüksekliği az olmakla birlikte diğerlerine göre daha kabul edilebilir düzeyde. Topuktaki ve parmaklardaki dönme hareketini kolaylaştıracak şekilde. Ancak uzun süre yürüyüş için iyi mi? Hayır. Ayağı serin tutacak, sağlıklı olacak, terletmeyecek belki. Ancak uzun süre yürüyüş yapmak için sokağa çıktıysanız bu terlikte ne yazık ki doğru değil. Özellikle parmak arasındaki bu bantlar O, o parmakların arasından geçen çok ince sinirlere zamanla bası yapabiliyor. Hem ayağın dolaşımını hem de sinirini etkileyeceği için e, ileri dönemlerde orada uyuşukluklar ve deformitelere, yani kemikteki kalıcı şekil bozukluklarına yol açabiliyor. Kısa süreli ev içi giymek için güzel ama uzun mesafe yürüyecekseniz daha sağlıklı bir pabuç gerekiyor.
Güneş Hocam aslında o kadar güzel özetledi ki her şeyi. Ee, bana söyleyecek çok fazla da bir şey bırakmadı. Ee, şimdi gördüğümüz gibi az önce Güneş Hocam bahsetti. Ee, bir kere hiç uygun olmayan bir ayakkabı.
Hocam sizi böyle alayım. Evet. Neden uygun olmayan?
Ee, neden uygun değil? Yine gördüğümüz gibi topuk e, oldukça yüksek. Yani biz
Döner misiniz şöyle bir yan dönün, görelim topuğumuzu.
iki iki buçuk santimi geçen topukları çok fazla tercih etmiyoruz.
Yan dönün.
Yine Güneş Hocam'ın söylediği gibi sıfır topukta değil ama iki iki buçuk santimi geçen topukta değil. Gördüğünüz gibi yaklaşık e, yedi sekiz santimetrelik bir topuk mevcut.
Şöyle bir tur atalım lütfen.
Ayrıca ince topuk. Yani bu ayakkabıyla insanın dengesini sağlaması hakikaten çok zor. Ee, özellikle engebeli, engebeli zeminde e, çok kolaylıkla ayağımızı burkup e, ayak bileğimizi yaralama şansımız var.
Yalnız hocam bileğinizi diyorsunuz ya.
Hocam çok değil. Türkiye'de yirmi milyon hanım falan giyiyor bunu.
Aynen, aynen öyle yani, aynen öyle.
Fazla kişi giymiyor bu ayakkabılardan.
Ee, ama ısrarla da e, kullanmaya ısrar ediyorlar. Yani bir şekilde şey yok.
Evet. Bir de burun burun çok sivri değil mi?
Vazgeçmek asla vazgeçme yok. Burun çok sivri. Şimdi ben oraya geleceğim. Ee, özellikle bu tip yüksek topuklu ve sivri burunlu ayakkabı giydiğimiz zaman ayak baş parmağımızda, özellikle bayanlarda e, belli bir yaştan sonra baş parmakların dışa doğru bir açılanması var. E, hallux valgus dediğimiz bir olay. Orada sanki kemik çıkıntı oldu diye gelirler bize e, hasta gelirken. En önemli zemin hazırlayan sebeplerinden bir tanesi de bu. Bu maalesef yüksek topuklu ve sivri burunlu ayakkabı giymek.
Yani hanımların yaşlandıklarında ayaklarında o kemik, parmak kemiğinin çıkmasının en büyük sebeplerinden biri bu sivri burunlu ayakkabılar.
Evet, evet süreç içerisinde yavaş yavaş gelişiyor ve e, yüksek topuk ve sivri burun. Bu ayakkabıyla ideal postürü yakalamak mümkün değil. Öyle değil mi Güneş Hocam?
Kesinlikle öyle. Ya da şöyle söyleyeyim, kısa süreli çok çekici bir postür yakalamak mümkün ama uzun süreli ayaklar sağlığı için değil.
Evet. Ya da şöyle oluyor hocam. Zahideciğim günaydın, neredesin?
Ha, bir şey söyleyeceğim. Tamam, çok haklısınız. Çok haklısınız. Ama biliyorum anneler, belki kızınıza söylüyorsunuz, evladım giyme, bak anlattılar doktorum da ne olursun. Aman anne öyle de çirkin görünüyor diyen çok kız vardır, genç hanım özellikle. Ama şu, yani bize bunun uygun bir yolunu söyleseniz. Tamam, postür farklılaşıyor fakat yürüyüş değişiyor, endam değişiyor, daha bir kadınsılık, bir dişilik geliyor. Ha, herkes kafa sallıyor tabii, hanımlar çoğunlukta olduğu için.
Zahideciğim zaten bizim için mahsuru yok.
Siz bu arada bir şey söyleyeceğim.
Biz sizin için söylüyoruz.
Ha, diyecektim ki Aytuğ'un böyle dediğine bakmayın. Bayılıyor aslında topuklu ayakkabıya da. Hani program sağlık olunca mecburen. Tamam, hata yapıyorum, bunları giyiyorum. Ama ne yapmalıyım ben şimdi? Söyleyin bana Güneş Hoca.
E, bu ayakkabılar yerine o güzel, hoş gözüken yürüyüşü düzenli egzersizle de sağlayabiliriz. Bu ayakkabıların sağladığı kalçaya kısa süre giyildiğinde, kalça, bel ve e, omurgadaki o güzel duruşu düz ya da iki iki buçuk santimlik dediğimiz ayakkabılarla ama düzenli egzersiz yaptığınızda kasların e, sağlıklı duruşuyla da sağlayabiliriz. O zaman ayakkabılardan kısa süreli yardım almak yerine ileriyi e, riske atacak şekilde daha düzenli egzersiz yaparak, duruşu düzelterek, omurgayı düzelterek aynı hoş e, duruşu, e, görünüşü sağlayabiliriz.
Bu ayakkabıyla ideal postürü yakalamak mümkün değil. Öyle değil mi Güneş Hocam?
Kesinlikle öyle. Ya da şöyle söyleyeyim, kısa süreli çok çekici bir postür yakalamak mümkün ama uzun süreli ayaklar sağlığı için değil.
Evet. Ya da şöyle oluyor hocam. Zahideciğim günaydın, neredesin?
Ha, bir şey söyleyeceğim. Tamam, çok haklısınız. Çok haklısınız. Ama biliyorum anneler, belki kızınıza söylüyorsunuz, evladım giyme, bak anlattılar doktorum da ne olursun. Aman anne öyle de çirkin görünüyor diyen çok kız vardır, genç hanım özellikle. Ama şu, yani bize bunun uygun bir yolunu söyleseniz. Tamam, postür farklılaşıyor fakat yürüyüş değişiyor, endam değişiyor, daha bir kadınsılık, bir dişilik geliyor. Ha, herkes kafa sallıyor tabii, hanımlar çoğunlukta olduğu için.
Zahideciğim zaten bizim için mahsuru yok.
Siz bu arada bir şey söyleyeceğim.
Biz sizin için söylüyoruz.
Ha, diyecektim ki Aytuğ'un böyle dediğine bakmayın. Bayılıyor aslında topuklu ayakkabıya da. Hani program sağlık olunca mecburen. Tamam, hata yapıyorum, bunları giyiyorum. Ama ne yapmalıyım ben şimdi? Söyleyin bana Güneş Hocam.
E, bu ayakkabılar yerine o güzel, hoş gözüken yürüyüşü düzenli egzersizle de sağlayabiliriz. Bu ayakkabıların sağladığı kalçaya kısa süre giyildiğinde, kalça, bel ve e, omurgadaki o güzel duruşu düz ya da iki iki buçuk santimlik dediğimiz ayakkabılarla ama düzenli egzersiz yaptığınızda kasların e, sağlıklı duruşuyla da sağlayabiliriz. O zaman ayakkabılardan kısa süreli yardım almak yerine ileriyi e, riske atacak şekilde daha düzenli egzersiz yaparak, duruşu düzelterek, omurgayı düzelterek aynı hoş e, duruşu, e, görünüşü sağlayabiliriz. E, Zahide Hanım sabah başladı. Bu sporlar devam ettiği sürece bu ayakkabılara da ihtiyacı olmayacak diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Yalnız bir şey söyleyeceğim Güneş Hocam. Damarlarım görünüyor. Bak iki tane damarı görüyorum şu anda ayağımda. Biri burada önde, biri de arkada, hemen görüyorsunuz değil mi?
Uzun süre
Tam şurada. Onlar neden <laughs> öyle?
uzun süre hareketsiz kaldığınızda ayağa biriken kan dolaşımı ve lenf sıvısının yukarıya doğru taşınması zorlaşıyor. Onun için süre çok önemli. Böyle bir ayakkabıyla yarım saatten fazla o da hareket ederken dahi kalmamanız gerekiyor. Uzun süre ayakta duracaksanız işte siz de e, farkı yakalamaya başladınız. <laughs> Yorgunluk belirtileri başladı bile.
Uzun uzun
Peki bu ayakkabıya söyleyecek herhalde çok bir şey yok. Böyle mi giyinelim hep?
Bu ayakkabı egzersiz yaparken uzun süre bir saat, iki saat ayağınızda bir ayakkabı kalacaksa, egzersiz yapmak amacıyla alışverişe gittiğiniz zaman, pazara, çarşıya gittiniz, o zaman ayağınızın sağlığını düşünmenizde yarar var. Evet, çok şık değil belki ama bunun nedeni de biziz. Bu ayakkabıyı da şıklaştırarak kullanmak mümkün. Çünkü bu ayakkabıyla ağrınız olmayacak, ileriye yönelik bir riskiniz olmayacak. Bakın, ayakkabının en güzel yanı ön tarafında ve arka tarafında bir yuvarlaklığının olması. Yani topuğu çevirirken de, ayakkabıyı çevirirken de, şey, ayağın parmaklarını çevirirken de ayağınız son derece sağlıklı, keyifli, ağrısız. iki saat, üç saat bununla egzersiz yapmanız ve duruşu düzeltecek gerçek kaslara sahip olmanız mümkün olacak.
Hocam yirmi
Bu kadar şey duyduktan sonra pardon Aytuğ ya, ayakkabı bayağı şıklaştı gözümüzde.
Kesinlikle bir yatırım gibi düşünebilirsiniz bunu.
Kesinlikle yani.
Bu çok daha iyi. Ee, gördüğümüz gibi topuk çok yüksek değil bir kere öncelikle.
İyi gibi görünüyor ama bir şey bulmazsınız biliyoruz. Çünkü pek çok hanımefendi böyle giyiniyor.
Yok, yani buna açıkçası açıkçası çok fazla söyleyecek bir şeyimiz yok.
Ee, bir de şu var, yani ayakkabı dediğiniz zaman en önemli şey e, insanın rahat etmesi. Özellikle şu baldır kısımlarında, şu bacağın arka kısımlarında ve ayağımızın kavsinin altında ağrı hissetmemek. En önemli olay bu. Ee, yani bir kısa yürüyüşten sonra, hani bir çarşı pazara gidip geldikten sonra insan eğer hakikaten baldırlarınızda ciddi bir rahatsızlık hissediyorsanız e, bu o zaman e, ayakkabınızda bir sorun var demektir. E, herhangi bir sorun yaşıyor musunuz ayakkabınızla ilgili? Gayet rahat hissediyorsunuz.
Rahat.
Ee, ön kısımları hani nispeten dar ama yine de kabul edebilir sınırlarda. Ee, öyle çok ciddi bir darlık yok. Dolayısıyla hani ideale yakın bir ayakkabı.